Kilo vermeye nasıl karar verdim? Vücudumun yağı o kadar fazla çıktı ki benim evimde kullandığım bir tartı var ve bunu kaydediyor ve siz gelişiminizi izleyebiliyorsunuz. Şahane bir şey. Bir yerden başlamak gerekiyordu artık ve başardım. Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri, bu videoda sizlerle birlikte bu sefer daha çok kendi hayatımdan bahsettiğim bir video olacak. Çünkü nasıl zayıfladığımla ilgili size video çekmek istedim. Yaklaşık 12 kilo verdim. Evet. <laughs> Ve çok mutluyum. 15 ay arayla doğumdan sonra vücudumda inanılmaz bir değişim oldu ve bu değişimden tabii ki bir kadın olarak çok memnun olmadım açıkçası. Sürekli böyle kilolarımı kapatmaya çalışıyordum. Bazen tabii ki ne yaparsanız yapın kapatamıyorsunuz. O yüzden bir an önce eski halime dönmek istemiştim açıkçası. Çünkü hiçbir zaman çok böyle kilosu olan bir kız olmadım. O yüzden bu kadar kilo almak hayatımda birçok şey değiştirdi. Hep özgüveni olan bir kızdım ama tabii ki böyle kilonuz biraz fazla olunca hani istediğiniz şeyleri giyemiyorsunuz. Evet, tabii bu çok üzücü <laughs> olabiliyor. Sadece istediğiniz şeyleri giyememek değil. Sonuçta video karşısına çıkıyorum ve çok fazla böyle eleştiri almıştım açıkçası. İşte kilo almışsın, işte çok kilo alıyorsun, ne zaman kilo vereceksin ya falan gibi o yorumları bulursam eklerim şu anda. Tabii bu yorumlar beni çok demoralize ediyordu. Çünkü ben de memnun değildim. Hani memnun olduğum bir şey olsaydı çok gücenmezdim ama dediğim gibi bir yerden başlamak gerekiyordu artık ve başardım. Yani sanırım başardım ama biraz daha yolumuz var. Daha da böyle zayıf olmak istiyorum. Bu arada daha da zayıf derken hani böyle kötü bir şekilde algılamayın lütfen. Ben kendime göre diyorum. Hani ölümcül bir zayıflık zaten asla istemiyorum, Allah korusun da. Biraz daha yolumuz var. O da bir 5-6 kilocuk kadar daha. Ama bu noktaya gelebilmem bile beni çok mutlu etti ve sizlerle bu serüvenimden bahsetmek istedim. Umarım size de faydalı olur. Kilo vermek isteyen arkadaşlarımıza bir rehber niteliğinde olur diye düşünüyorum. Dilerseniz zaman kaybetmeden ve sözü daha fazla uzatmadan videoya geçebiliriz. Evet, şimdi sporda bana hangi teknolojiler yardımcı oldu onlardan bahsedeceğim size. Şu anda kalmış olduğumuz sitede çok güzel bir spor salonu var ve ben zaten o spor salonunu sizlerle paylaşmıştım dediğim gibi. Oraya gittim, evet, ilk başta kendi çapımda yapmaya çalıştım bir şeyleri. Yani klasik işte koşu bandına biniyorsun, işte bazı ağırlıklarla çalışıyorsun vesaire ama bayağı bir süre öyle yaptıktan sonra Hazel Hoca ile tanıştım. Kendisine buradan sevgiler. O dedi ki evet sürekli geliyorsun, bir şeyler yapıyorsun ama bence yeterli değil. Hemen bir ölçüm yaptık ve gerçekten de dediği gibi yeterli değildi. İşi kesinlikle bilen bir insana bırakacaksınız. Ben onu bilir, onu söylerim. O yüzden Hazel Hoca hemen devraldı ve bana uygun bir program yazdı. Ve o programın üstünden gitmeye başladım ama inanın ki her gün gidiyorum. Yani neredeyse her gün gidiyorum. Yani haftada belki bir gün gitmiyorumdur. Sporla beraber dedik beslenme de çok önemli diye nasıl besleniyorum ondan bahsedeyim. Şimdi size söylemiştim vücut yağı. Yani bendeki vücut yağı çok fazla çıkmıştı. O yüzden şu şekilde beslendim bir süre. Ama dediğim gibi diyetisyene gittikten sonra bence daha iyi olacak ama gene şu anki beslenme düzenimden bahsedeyim. Hayvansal yağları, yani nasıl söylesem size tereyağı, işte kaşar peynirindeki yağlar, işte salam, sucuk, sosis, zaten onları yemiyorum da.
Ya da böyle şekerli, yağlı, yani daha doğrusu zararlı ne varsa hayatımdan çıkartmaya çalıştım. Mesela Hindistan cevizi yağı kullanıyorum yemeklerimde. Bunu Hazel Hoca söylemişti. Ben Hindistan cevizi yağı kullanıyorum çoğu yemeğimde, sen de kullanmalısın diye. Daha çabuk vücuttan atılıyormuş o yağlar, çok kalmıyormuş diye duydum. Şöyle bir şey yapabilirim. Bir gün boyunca ne yediğimi şu anda burada paylaşabilirim. Yani genel olarak hep öyle besleniyorum. İşte dediğim gibi sabah Hindistan cevizi yağıyla işte yumurta kırıyorsam onu da kırıyorum ya da haşlıyorum. İşte yanına yeşillik, domates, salatalık, zeytin peynir. Yani kısacası çok klasik bir kahvaltı. Yani her böyle diyet yapan kızın <laughs> yaptığı kahvaltı. Öyle çok uçuk şeyler yok menümde. Hani ulaşılmayacak besinler yok. Evet, Hindistan cevizi yağı belki biraz ulaşılması zor olabilir. Ama inanın çok gidiyor. Yani çok uzun süre gidiyor Hindistan cevizi yağı. Çünkü çok yoğun bir şey olduğu için hani ben mesela bir tatlı kaşığı falan atıyorum ve hala daha bitmedi kutu. Yani evet, biraz fiyatı pahalı, böyle 67-68 lira olması lazım ama şöyle söyleyeyim, tereyağını daha çok sık kullanıyoruz. Haftada bir <laughs> alıyoruz falan tereyağı ama Hindistan cevizi yağı herhalde bir ay olacak <laughs> hala bitmedi. O yüzden iyi de yani baktığınız zaman. Ya da fiyatı pahalı olduğu için ben az atıyor olabilirim <laughs> yemeklerin içine. Ama tadını falan sevdim ben. Hoşuma gitti açıkçası. Onun dışında kahvaltıdan sonra işte kahvaltıdan bir saat sonra falan bir filtre kahve içiyorum. Onu sürekli yapıyorum. Önceden hiç sevmezdim. Gerçekten bu ne ya diyordum. Çok kötü bir tadı var falan. Hakkı çok içiyordu Amerika'da özellikle. Orada daha çok içiyordu filtre kahve. Çünkü orada böyle çay kültürü yok. Böyle kahvaltının yanında kahve getiriyorlar. Ben de orada denemeye çalıştım ama hiç yani hele böyle sabah sabah çok kötü geliyordu tadı ama şu an bildiğiniz <laughs> bağımlısı oldum. Çok ilginç gerçekten. Yani insanın zevkleri de değişebiliyor. O yüzden dediğim gibi kahvaltıdan bir saat sonra filtre kahve, ondan sonra spor. 1,5-2 saat spor yapıyorum. Ondan sonra eve geliyorum ve saat böyle 3.30-4 oluyor. Spordan sonra da böyle biraz protein ağırlıklı bir şey. Ama çok da böyle tıka basa karnımı doyuran bir şeyler istemediğim için genelde tavuklu salata yapıyorum. Ya da böyle salata yapıp yanına böyle hani ızgara tavuk ya da işte etli herhangi bir yemek. Tabii az porsiyonlu ama muhakkak salatayı ekliyorum çünkü çok seviyorum gerçekten. Yemekten sonra işte 4-4.30 gibi yemek yediğimi düşünün. Ondan sonra akşam yemeğine çok az bir vakit var. 2 saat sonra zaten akşam yemeği vakti geliyor ama ben acıkmış olmuyorum. O zaman da işte meyveyle falan geçiştiriyorum. Belki yanlış yapıyor olabilirim. Bu kafama göre yaptığım bir şey dediğim gibi. Akşam yemeği yemiyorum. 2 öğün sabah ve spordan sonraki öğlen diyemiyorum ona çünkü bayağı öğle saatini geçiyor. Sabah ve öğleden sonraki yemek. Onun dışında bir şey yemiyorum. Ama dediğim gibi bu kadar sıkı bir diyete ve sıkı bir spora çok yavaş kilo veriyorum bence. O yüzden bir problem var, onu çözeceğim. Bu arada işte bu beslenmeyle alakalı önerileriniz de sizin de önerilerinizi bekliyorum. Aranızda diyetisyen <laughs> varsa boşuna para vermeyelim diyormuşum. Şaka tabii ki. Diyetisyene her türlü gideceğim çünkü bir kan testi falan yaptırmam gerekiyor sanırım. Vücudumda herhangi bir yerde bir sorun var mı onu çözmemiz lazım önce. O yüzden Muhakkak gideceğim ama dediğim gibi ben gene yorumlarınızı bekliyorum. Beslenmeyle alakalı fikirleriniz varsa seve seve yorumlarınızı okuyacağım. Dediğim gibi bir spor salonuna gidiyorum ve orada bir mobil uygulama indiriyorsunuz telefonunuzu ve öyle giriş sağlıyorsunuz. QR kodla beraber giriyorsunuz spor salonuna ve orada mesela hocamın yazdığı program mevcut. Oradan işte bakıyorum yapmam gereken şeyler. Yani sürekli hocayı yanıma çağırmama gerek yok. İşte şunu nasıl yapsam, bunu nasıl yapsam diye o detaylı bir şekilde programı giriyor ve ben onun üstünden devam ediyorum. Şu an bir aylık programımız ve sanırım bir 10 günümüz falan kaldı bitmesine. Bu 10 gün sonra aslında eskiye göre bakalım ne gibi bir sonuç olmuş, onu görmüş olacağız ve o an sizlerle paylaşırım tabii dilerseniz. Instagram adresimizi de hemen şöyle aşağıya yazıyorum. Oradan da çok fazla içerik üretmeye çalışıyorum. Dediğim gibi sosyal medya hesaplarımızdan da takip ederseniz sevinirim. Devam edelim. Benim evimde kullandığım bir tartı var. Picooc Mini akıllı tartı. Ben bunu videosunu da çekmiştim daha önce. Hala daha kullanıyorum. Şu anda Picooc Mini akıllı tartıyı kullanıyorum ve gerçekten çok beğeniyorum ve seviyorum. Şöyle inanılmaz bir şekilde motive ediyor. Telefonunuza bir mobil uygulama indiriyorsunuz ve oradan grafiğinize bakıyorsunuz. Sadece kilonuzu değil, vücudunuzun yağını, kemik kütlesini, protein, metabolizma hızı vesaire her şeyi, her şeyi ama her şeyi gösteriyor ve bunu kaydediyor ve siz gelişiminizi izleyebiliyorsunuz. Şahane bir şey. Bu beni çok motive etti gerçekten. Ben bu tartıyı ilk çıktığımda vücut skorum 10 üzerinden 1, 1,5'tu. 1 ne ya? <laughs> Hani o kadar vasat bir halde. Şu anda 6.3'e çıktı vücut skorum ve ben onu 8'e ulaştırmaya çalışıyorum yakın zamanda. Tartıdan sonra gelelim en sık kullandığım, sadece sporda değil günlük hayatta bile kullandığım ve kolumdan çıkartmadığım Apple Watch. Apple Watch'la gerçekten spor yapmak inanılmaz şahane bir şey. Çünkü içerisinde birçok antrenman girili. Siz bu sayede yaptığınız spora göre yaktığınız kaloriyi, kalp atış hızınızı, her şeyinizi görebiliyorsunuz. Ve ben kesinlikle mesela spor salonundayken koşu bandının üstüne çıktıysam ve yürüyorsam onu işaretliyorum. Koşuyorsam hemen onu seçiyorum. Ağırlık kaldırıyorsam direkt onu seçiyorum. Yani bunsuz spora gitmedim. Yani Apple Watch kullanmadan spora gittiğim günü hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar sadece hani illa Apple Watch mu kullanmalıyız değil. Sizi motive eden bir şey olabilir. Akıllı bileklik ya da herhangi bir akıllı saat. Yani muhakkak bence bununla sporunuzu yapın. Çünkü gerçekten kafamıza göre yaptığımız zaman bir yerde bırakabiliyoruz ama örneğin 195 kalori gösteriyor ve ben onu ya niye 195'te kalsın ki 200 yapayım diyorum. Normalde mesela bu olmasa bunu bilemem. O yüzden bu saati sporda kullanmayı çok seviyorum. Şöyle de motive ediyor biliyorsunuz ki. Diyor ki işte Seda diyor dün çok iyi bir iş çıkarttın, işte bugün ne yapacaksın? Ya da işte bu hafta çok verimli geçti, işte şimdi nasıl geçecek falan vesaire. Bunları böyle görmek de inanın her gün böyle spor yapasım geliyor. O yüzden bu saati çok seviyorum. Ve şimdi diğer kullandığım bir teknolojiye geçelim. Evde yapıyorum bazen sporumu. O da şöyle, televizyonda YouTube açıyorum. Orada bazı YouTube'a spor içerikleri, egzersiz içerikleri üreten hanımefendiler var. Onları takip etmeyi çok seviyorum. Bu arada Instagram'da da aynı şekilde böyle spor, diyet üzerine içerikler paylaşan hanımefendileri takip etmeyi çok seviyorum. Bazen işte televizyonda, bazen tabletimde bu videoları açıp Evde de yaptığım oluyor. Çünkü çoğu yaptığım hareket aslında kendi vücudumun ağırlığıyla yaptığım hareketler. Yani bunu izleyecek olan arkadaşlarımız illa işte spor salonlarına çok para vermenize ya da işte böyle teknolojik aksesuarlara çok çok fazla para vermenize gerek yok. Bunlar bende olduğu için evet ben kullanıyorum bunları ama dediğim gibi yaptığım spor hareketlerinin çoğu inanın evde yapılan hareketler, sadece koşma, o da koşu bandında ama siz dışarıda da koşabilirsiniz. Yeter ki isteyin, bence her yerde yapabilirsiniz. Onun dışında aksesuarlara para vermek istemeyebilirsiniz. Telefonunuza bazı uygulamalar indirebilirsiniz. Spora teşvik eden uygulamalar. Ve gelelim vazgeçemediğim, gerçekten asla yapamıyorum ya. Müziksiz asla spor yapamıyorum. Müzik beni çok motive ediyor ve daha çok böyle uzun süre kalmamı sağlıyor sporda. Kullandığım kulaklığı soracak olursanız ben spor salonunda birçok kulaklık denedim açıkçası. Xiaomi'nin kulaklığını denedim, Sennheiser'ın kulaklığını denedim, işte Beats denedim, AirPods denedim falan. Hepsini deniyorum. Elime ne geçerse <laughs> açıkçası ama uzun zamandır değiştirmediğim kulaklığım AirPods'ları kullanıyorum. AirPods'lardan memnunum. Geçenlerde biliyorsunuz Instagram'da bir post paylaştım ve hani kilo verme serüvenimle alakalı video çekeyim mi, kullandığım teknolojileri sizlerle paylaşayım mı vesaire diye. Sizden de çok güzel geri bildirimler aldım ve bu videoyu çekmek istedim. Daha fazla bu tarz videolar ister misiniz benden, merak ediyorum. Hani daha böyle benim hayatımdan videolar görmek isterseniz ben de çekmeyi çok isterim. Ama tabii ki burada sizin yorumlarınız çok önemli. Siz isterseniz bu videoları çekeceğim. Bu videoyu da aslında siz istediğiniz için çektim. Eğer daha fazla bu tarz video isterseniz yorumlara bekliyorum. Bu arada sadece bununla ilgili değil, tüm yorumlarınızı aşağıya bekliyorum arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.